Ya Çinliler ya Japonlar. Çinliler olacak. Dinlemeyi dört ya da tartışmayı, dinleme diyelim, dinleme üzerinde duruyorlar. Dört duyguyla açıklıyorlar Sayın Hocam Çinliler.
Ne?
Bakın biz sadece dinleme diyoruz. Buyurun.
Dinlemeyi dört duyguyla açık.
Dört duyguyla. Diyor ki dinlerken diyor eğer göz teması kurmuyorsan, eğer kulakla dinlemiyorsan, eğer beden dilini bana doğru çevirmemişsen, benle aynı diyalog postüründe değilsen ve kalben dinlemiyorsan sen dinlemiyorsun beni.
Evet. Evet. Tabii. Değil mi? Kötü hissediyor. İşte siz orada konuşuyorsunuz. Ben bu tarafa başka bir yere bakıyorum. Yok,
<laughs> Ne kadar insan kötü oluyor değil mi?
tabii tabii.
Allah Allah, ben burada bilgi veriyorum. Sayın hocam beni şey yapmıyor.
Arka
<laughs> Anladınız. İplemiyor beni. <laughs>
Evet.
Ay hocam ay. Çok doğru. O kadar güzel yaptınız ki yaşayarak yaptık bunu.